Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kamu kurumlarında çalışan sözleşmeli personel, işçi statüsünde, yabancı uyruklu personel ya da DOSAB, yani üniversitede doktora sonrası araştırma yapan öğretim elemanlarına ödenen bu ücretlerin muhtasar hizmet prim beyannamesi hazırlama dosyası, Excel dosyası arkadaşlar. Burada stajyer öğrenciler de tabii bu Excel dosyasından bildirebiliriz. Başlayalım. Şimdi buradaki Excel dosyası muhtasar, yani e-beyan programındaki SGK bildirimler kısmındaki formata uygun bir şekilde. Burada belgenin mahiyeti diyor arkadaşlar. Asıl diyeceğiz. Belgenin türü. Burada arkadaşlar belgenin türü şuradaki Excel'imizde daha önceki videomuzda da anlatmıştık. Belge türü 13 üzerinden, yani DOSAB üzerinden, yani DOSAB doktora sonrası araştırma yapan. Bu fark etmez arkadaşlar. Doktora sonrası araştırma olsun ya da işçi statüsü olsun, diğer kamu kurumlarında çalışan işçi statüsünde olsun ya da sözleşmeli personeller olsun. Onların Excel formatı, yani KBS dışında yapılan bir nebze Excel formatı ya da KBS'den de yapılsın. KBS sözleşmeli personellerin de sonuçta bir muhtasar hizmet prim beyannamesi oluyor. Yani onların da hazırlayacağınız yani şu Excel dosyası KBS sistemi tarafından da yapılsa ya da KBS dışı dediğimiz diğer biraz önce saydığım Excel'lerde olsa bu muhtasar hizmet prim beyannamesi Excel dosyasını hazırlayacağız. Buradaki yani sözleşmeli personel olsun. Belge türünde 13'ten bildirelim. Yani genelde kamu kurumlarında ya tabi bu sizin çalıştıracağınız kişi olarak değişebilir ama biz bunu 13 olarak, yani belge türü 13'ten bildirelim. Şurasını 13 yapalım. Gelelim düzenleme esas kanun türü arkadaşlar. Bu arkadaşlar 4 tane 0. Pardon 5 tane 0. Eski ünite kodu, yeni ünite kodu. Ya bu diyeceksiniz ki bu rakamlar nereden geliyor? Arkadaşlar biz SGK dosyası açtığımızda bu rakamlar o bizim SGK dosyasındaki 26 haneden oluşan o rakamlar arkadaşlar. Oradan gelmekte. Bu düzenleme dosyası 5 tane. Eski ünite kodu, yeni ünite kodu bunlar genelde 0101 olur arkadaşlar. Şimdi önemli olan şurası iş yeri sıra numarası. Bu iş yeri sıra numarası arkadaşlar eski ünite kodundan, yani 01'den sonraki gelen 7 rakam. 7 rakam bizim iş yeri sıra numarası. SGK açısından çok önemlidir. Bunu unutmayalım. İl kodu 014. Bol olsun. Bolu'da görev yaptığımız için. Şimdi alt işveren numarası da 3 tane 0 arkadaşlar. 3 tane 0 aynı şekilde bakın burada.
Devam edelim. İsim soyisim. İsim soyisim arkadaşlar burada yazıyoruz. Bu şekilde. Prim ödeme günü. Prim ödeme günü de arkadaşlar bordromuza baktığımızda bu 30 günlük bir maaş ödemesi olsun. Buraya da direkt 30 gün. Stajyer öğrenciler oluyor. Orada da yani 10 gün olabilir. Ayın durumuna göre kaç iş günü ise. O prim ödeme gününü yazdık. Hak edilen ücret. Arkadaşlar hak edilen ücret dediğimiz bordroda değişir. Bizde 70 bin üzerinde. 70 bini evet. Şimdi devam edelim. İşe giriş gün diyor. Arkadaşlar işe giriş gün dediği ilgili ayda işe girişi varsa gün olarak yazıyoruz. Ay olarak yazıyoruz. İlgili ayda işten çıkış gün ay varsa gün olarak yazıyoruz. Ay olarak yazıyoruz. İşten çıkış nedeni, yani çıkışı varsa illaki bir neden olmak zorunda. Bunu kendinize o kişinin hani uygunsa 05 olabilir. Diğer işten çıkış nedenleri olabilir. Onları görüyorsunuz. Biz 05 üzerinden devam edelim. Eksik gün sayısı. Eksik gün sayısı arkadaşlar şunu söylemek isterim. İlgili ayın kişi işe başladıysa işe başladığı tarih ile ay sonundaki diyelim ki ay 30 gün, 30 gün yani kişi ikisinde başladı. İkisi ile 30'u arasında kaç gün var? Yani 28 gün var. 28 günden arkadaşlar 11 gün prim günü ise bakın 28 günden 11 gün prim günü ise eksik gün sayısı kaç olur arkadaşlar? 17 olur. Yani 17 ile 11'in toplamı 28 gün. Bizim başlangıç işe girişimiz diyelim ki şurası 0, 2, 0, 9 olsun arkadaşlar. Yani ikisinde başlamış arkadaşlar. 30 gün çektiğini düşünelim ayın. Yani 28 gün var. Eksik gün sayısı ile prim ödeme gün sayısı kişinin arkadaşlar kişinin işe giriş tarihiyle ayın sonuna kadar olan gün sayısının toplam süresini tutacak arkadaşlar. Mantık bu. Bunu da yaptık. Eksik gün sayımızı da yaptık. Sonrasında eksik gün neden? Eksik gün neden arkadaşlar burada çalıştırdığınız kişinin eksik günü varsa ki burada var 17 gün. 07 yani 7 dediğimiz puantaj kayıtları size kalmış. Bu diğer 13 nedenler de olabilir. Diğer nedenler size kalmış. Yani hangi nedenle eksik gün bildirmek istiyorsanız onu gireceksiniz. Meslek kodu bu stajyer öğrencinin bir meslek kodu 9901.02. Bu çalıştırdığınız kişinin meslek kodları farklı olabilir arkadaşlar. Bunu doğru bildirmek zorundayız. Aman ona dikkat edelim.
Tahakkuk neden A. Yani bu arkadaşlar yasal A'nın açıklaması beyan programında da vardır. Yasal süresi içerisinde verilme. A'nın açıklaması bu şekilde. Hizmet dönemi hangi ayı bildireceğiz arkadaşlar? Biz diyelim ki şu an onun 1 Ekim'deyiz. Yani 9. ayın, yani bir önceki ayı bildirdiğimiz için 1 ile 30 olduğunu düşünelim hatta. 9. ayı bildiriyoruz. 2024. Bu kadar. Şimdi bu kısımdan sonrası arkadaşlar şurası gelir vergisi varsa hani bildireceğimiz kişinin ya stajyer öğrenci varsa hani yaz stajları, zorunlu stajlar yapılıyor biliyorsunuz. Onlarda vergi yoksa burada vergi bildirmiyoruz. Bunlar hepsi sıfır oluyor. Varsa da var, şu anki örneğimizde var. Vergimiz yani şuradan başlayalım. Ne istiyor bizden? Gelir vergisinden muaf. Bunu boş bırakıyoruz. Gelir vergisi matrah. Yani gelir vergisi matrah dedi arkadaşlar aylık vergi matrahı. Gelir vergisi matrahı bizim ne kadarmış arkadaşlar? Aylık vergi matrahımız 59.846,79. Hemen girelim o rakamı. 59.846,79. 46,79. Evet. Burayı boş bırakıyoruz. Hesaplanan gelir vergisi. Yani arkadaşlar burada bakıyoruz. Hesaplanan gelir vergimiz ne kadar? Gelir vergisi matrahımız buydu. %15 olarak hemen hesaplayalım gelir vergisi çarpı 15 bölü 100. Kaç yaptı? 8977 8977 01 hesaplanan bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Asgari ücret istisna tutarı. Yani burada gelir vergisi istisna tutarı. Bizim istisna tutarımız burada kaç yazmış? Evet. 150, pardon, damga vergisi. Gelir vergisi istisna tutarı 3400,42. Hemen onu girelim. 3400,42. Evet, devam edelim. Gelir vergisi kesintisi. Yani hesaplanandan istisnaya düştüğümüzdeki kalan kısım anlamında arkadaşlar. Hemen bakalım. Gelir vergimiz ne kadarmış? 5576,60.
Devam edelim arkadaşlar. Asgari ücret istisna, yani damga vergisinin istisna. O da 151.82 diyelim. Damga vergisi kesintisi de bordroya hemen bakalım. Damga vergimiz ne kadarmış? 384.35. 84.35. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi biz bunu hazırladık. Biz bunu hazırladık. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bundan sonraki eğitim videosunda bunun devamı olan, yani paket yükleme. Onunla ilgili e-beyan programına nasıl yüklenir onu göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.